Esselamu aleyküm değerli gönül dostlarım. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip oldukları hariç, bunlarla ilişkilerinden dolayı kınanmış değillerdir. Hayatımız, verdiğimiz sözlerden, özellikle de nikah akdiyle verdiğimiz o büyük sözden ibarettir. Sadakat bir yuvanın direğidir. Peki ya o direk sarsılırsa? Peki ya bir kadın gözünü hırs bürüyerek kocasının sadece yuvasını değil, itibarını ve mesleğini de tehlikeye atarsa? Hazırsanız bu ibretlik hikayeye birlikte şahit olalım. Gizem aynadaki görüntüsünü inceledi. Güzeldi, bakımlıydı. Ama gözlerinde sürekli bir sıkıntı vardı. Orta halli bir polis memuru olan eşi Yasin ve kızı Deniz'le yaşadığı hayat ona göre monotondu. Sosyal medyada lüks hayatları takip ettikçe Yasin'in kanaatkarlığı onu daha çok boğuyordu. O gün polis üniformasıyla dürüstlüğü ve güveni temsil eden Yasin evden aceleyle çıktı. "Hayatım, ben çıkıyorum. Yeni ve çok önemli bir soruşturmaya dahil oldum. Bir avukatın kirli işleri var. Dürüst olacağım, tehlikeli olabilir," dedi Yasin içindeki stresi yansıtmamaya çalışarak. O sırada Gizem makyajını yapıyordu. "Tamam aşkım, dikkat et. Ama ne zaman önemli bir soruşturma olsa maaşımız yine aynı kalıyor. Biraz da kendi hayatımız için risk alsan olmaz mı?" diye sordu. Yasin, "Gizem, biz devlet memuruyuz," dedi. "Risk görevimizin parçası. Rızkımız helal olsun yeter. Sen de dualarını eksik etme." Çıkarken kapıyı kapattı. Gizem iç çekti, yüzünü buruşturdu. Kendi kendine, "Sadece helal lokma, sadece sabır. Ben yoruldum artık," diye söylendi. Gizem sosyal medya hesaplarına girdi. Son paylaştığı fotoğrafa gelen yorumlar arasında lüks bir hayat süren avukat Koray'ın mesajını gördü. "Sizin gibi bir güzelliğin o dar çevrelere hapsolması haksızlık." Gizem'in kalbi hızlandı. Koray, Yasin'in bahsettiği o tehlikeli avukattı. Ama Koray'ın sunduğu lüks vaatler Gizem'in aklını karıştırmak için yeterliydi.
Gizem o akşam en yakın arkadaşı Emel'i aradı. Emel, her zaman Yasin'in dürüstlüğüne ve sadakatine hayranlık duyan ama bunu Gizem'e belli etmeyen bir kadındı. Emel, yarın annemle hastaneye gideceğiz. Deniz'i sana bırakabilir miyim, diye sordu Gizem. Emel hemen, olur canım, dedi. Deniz'e severek bakarım. Yasin'e selam söyle. Gizem'in bu yalanı, yasak bir ilişkiye doğru attığı ilk adımdı. Aynı gece Nurgül teyze, Yasin'e bir rüyasını anlattı. Nurgül teyze, oğlum, rüyamda senin yuvanın etrafında simsiyah bir yılan gördüm. O yılan evine girmeye çalışıyordu. Dikkatli ol yavrum, yuvanın bereketini koru, dedi tedirgin bir şekilde. Yasin rüyayı duyunca irkildi. O yılanın soruşturduğu Koray olabileceğinden şüpheleniyordu. Ama asıl yılanın kendi evinde yeşerdiğini henüz bilmiyordu. Ama henüz bilmediği şey vardı. O yılan Yasin'in düşmanı Koray'dı ve Gizem o yılanın yolunu açıyordu. Gizem Koray'la buluşmaya başladı. Koray'ın sunduğu lüks mekanlar, pahalı hediyeler ve heyecan Gizem'in aradığı her şeydi. Gizem bu buluşmaları Emel'i kullanarak gizliyordu. Bir öğleden sonra Emel, Deniz'i Gizem'den alırken Yasin eve geldi. Emel, "Yasin nasılsın? Gizem annesiyle hastaneye gitti galiba, değil mi?" diye sordu. Yasin, "Sağ ol Emel," dedi. "Annem mi?" "Hayır, annem dün akşam benimle görüştü. Her şeyi yolundaydı." Emel'in kalbi yerinden çıktı. Gizem, Emel'i kullanarak yalan söylemişti. O an Emel, Yasin'in gözlerine baktı. Onun dürüstlüğü ve sadakati, Gizem'in ihanetini daha da iğrenç hale getiriyordu. Emel'in vicdanı sızladı. Sanırım ben yanlış anladım Yasin. Belki başka bir akrabasıdır." Yasin, Emel'in telaşını fark etti ama durumu sorgulamadı. Yasin soruşturma dosyasını açtı. Koray'ın kirli işlerinin peşindeydi.
Bir araba plakasını kontrol ettiğinde plakanın Gizem'in sürekli bahsettiği pahalı bir restorana ait olduğunu gördü. Aynı restoranda Gizem'in sosyal medyadan paylaştığı bir fotoğrafı hatırladı. O akşam Yasin, teyzesi Nurgül'ü aradı. Yasin, "Teyzeciğim, geçen gün anlattığın o yılan rüyası. Yılanın kafası evin içinde miydi?" Nurgül teyze iç çekerek, "Oğlum, yılan evin içinde. Hem de en güvendiğin köşede gizlenmiş," dedi. Yasin'in kalbi tekledi. Korktuğu başına geliyordu. Birkaç gün sonra Gizem, Koray'dan aldığı pahalı bir bileziği evde unutmuştu. Bilezik, Yasin'in çekmecesinin üzerinde duruyordu. Yasin bileziği eline aldı. Sadece yeni olduğunu fark ettiği bu bileziğin, soruşturduğu avukat Koray'ın eşine aldığı bilezik olduğunu bilemezdi. Değerli dostlar, bu tarz ibretlik hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gizem ve Koray'ın ilişkisi tehlikeli bir hal almıştı. Koray, Gizem'den Yasin'in soruşturma dosyasındaki bilgileri öğrenmeye çalışıyordu. "Gizem'im, canım, o soruşturma dosyasını bana göndermelisin. Bu bizim geleceğimiz. Eğer o dosya sızarsa hem ben biterim hem de bizim aşkımız." "Ama Koray, o Yasin'in dosyası, o devlet sırrı," dedi Gizem endişeli bir şekilde. Koray, "Ben mi daha değerliyim yoksa maaşı sana bir tek takı almaya bile yetmeyen o memur kocan mı? Seçim senin. Benimle lüks bir hayat mı yoksa onunla sıradan bir hayat mı?" Gizem tereddüt etmedi. Evden aceleyle kocasının evrak çantasından bir kısmı kopyalanmış soruşturma dosyasını aldı. Buluşacakları yere doğru koştu. Bu sırada Yasin, eşinin şüpheli davranışları üzerine izin almış ve Gizem'i gizlice takip etmeye başlamıştı. Yasin, Gizem'i lüks bir otelin lobisinde Koray'la konuşurken gördü. Yasin öfkeli bir şekilde, "Olamaz. Nurgül teyzem haklıydı. Yılan benim en güvendiğim yerdeymiş," dedi kendi kendine. Yasin polis kimliğini kullanmadan sivil olarak lobideki bir masaya oturdu. Gizem, Koray'a kocasının dosyasını verirken Yasin bu ihanetin belgesini kameraya kaydetti.
Gizem fısıltıyla, "İşte Yasin'in dosyası. Ama verdiğin sözü unutma. Bizim yeni hayatımız başlayacak artık," dedi. Koray gülümsedi. "Söz veriyorum bebeğim. Sen bana çok büyük bir iyilik yaptın," dedi. Gizem'in yüzüne sinsi bir gülümseme yayıldı. İhanetini başarıyla gerçekleştirmişti. Yasin otelden ayrıldı, arabasına bindi. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Polis memuru olarak adaleti koruyan adam, kendi yuvasındaki adaletsizliğe engel olamamıştı. Yasin, "Ya Rabbi, ben sana ne yaptım? Ben sana sadık kaldım ama karım benim düşmanıma bilgi sızdırdı. Haram olsun, haram olsun ona harcadığım her saniye," dedi isyan edercesine. Ama asıl şok edici olan şey, Yasin'in Koray'ın dosyasında karısıyla ilgili bir suç ortaklığı planı bulacak olmasıydı. Yasin ertesi gün Gizem'in yaptıklarını görmezden gelmeye çalışarak elindeki yedek dosyayı amirine teslim etti. Koray kısa süre içinde gözaltına alındı. Ancak Koray, Yasin'den intikam almak için son bir hamle yaptı. Koray, Yasin'i arayarak tehdit etti. "Polis memuru Yasin, karın sana ihanet etmiş olabilir. Şimdi ben seni daha da çıkmaza sokacağım. O soruşturma dosyasını bana karın değil, bana bizzat sen sattın diyeceğim. Senin de kariyerin bitecek." Yasin o an donduk kaldı. Koray onun dürüstlüğünü hedef almıştı. Yasin, "Sen adi bir suçlusun" diye bağırmaya başladı. "Benim dürüstlüğümle oynayamazsın. Gizem verdi sana o dosyayı." Koray, "Kanıtın var mı? Karın benim suç ortağım olarak ifade verecek. Karın kendi elleriyle senin kariyerini bitirecek," dedi. Koray ifadesinde Yasin'in kendisine rüşvet karşılığı bilgi sattığını, Gizem'in ise kocasının talimatıyla buluşmaları ayarladığını söyledi. Bir polis memurunun düşmanıyla işbirliği yapması büyük bir skandaldı. O akşam Yasin, amirinden gelen telefonda yıkıldı. "Yasin, durum çok kötü. Hakkında soruşturma açıldı. Derhal açığa alınıyorsun."
Yasin telefonu yere fırlattı. Gözleri kan çanağına dönmüştü. Öfkeyle Gizem'in karşısına dikildi. Sen ne yaptın bana? Sen benim onurumu, mesleğimi, ekmeğimi sattın. Benim düşmanımla işbirliği yaptın. Seni boşuyorum. Sen benim düşmanımsın artık. Gizem şaşırmış bir ifadeyle, "Ne diyorsun Yasin?" dedi. Ben ona sadece bilgi sızdırdım. Ben seni sattım diyerek şikayet mi ettin beni? Neden? Peki neden? Çünkü
Sen haramı seçtin diye bağırdı Yasin.
sen o yılanın kafasını benim yuvama soktun. Senin nankörlüğün yüzünden ben açığa alınıyorum. Benim dürüstlüğümden şüphe ediyorlar. Gizem, Koray'ın kendisini feda ettiğini o an anladı. Koray, Yasin'den intikam alırken Gizem'i de suçlu pozisyonuna itmişti. Gizem, bu haram ilişkinin bedelini sadece yuvasıyla değil, itibarıyla da ödeyecekti. Ama asıl aksiyon şimdi başlıyordu. Yasin'in itibarını geri kazanmak için yapacağı tehlikeli plan, karısını Koray'ın tuzağından kurtaracaktı. Yasin açığa alınmış, Gizem'le boşanma süreci de başlamıştı. Gizem, Koray'ı arıyordu ama Koray telefonlarına çıkmıyordu. Gizem, Koray'ın kendisine de ihanet ettiğini anlamıştı. Gizem, çaresizlik içinde kızı Deniz'i de alıp Emel'in kapısını çaldı. Gözleri yaşlıydı. Emel, yalvarırım bana yardım et. Koray beni sattı. Yasin benden boşanıyor. Ben sokağa düşeceğim. Emel buz gibi bir sesle, "Sen Yasin'in mesleğini, itibarını sattın Gizem. Benim sana acımamı bekleme" dedi. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum Emel. Koray benim de suçlu olduğumu söylüyor. Emel, Yasin'e duyduğu gizli hayranlık ve Gizem'in nankörlüğü arasında sıkışmıştı. Vicdanı artık sessiz kalamayacağını söylüyordu. Emel kararlı bir sesle, "Gizem, ben sana bir şey söylemek zorundayım," dedi. Yasin dünyanın en dürüst adamı. Ben onu hiçbir zaman sana layık görmedim çünkü senin ona nankörlük edeceğini biliyordum. Ben ona hep hayrandım. Ve sen o hayran olduğum dürüstlüğü bir pisliğe sattın.
Gizem, "Ne diyorsun sen Emel? Sen Yasin'i mi seviyordun?" dedi hayrette. "Hayır, onun sadakatini ve dürüstlüğünü seviyordum," dedi Emel. "Ben Yasin'i değil, Yasin'deki erdemi sevdim. Ve sen o erdemi ayaklar altına aldın. İşte bu yüzden sana yardım etmeyeceğim." Emel bu itirafla büyük bir yükten kurtulmuştu. O gün Yasin'i aradı. "Yasin, ben sana her şeyi anlatacağım. Gizem'in yalanlarını, Koray'la yaptığı tüm anlaşmaları. Ama senden bir iyilik isteyeceğim. Benim vicdanımı temizlemem lazım," dedi. Yasin, "Emel, hayırdır? Neden böyle bir şey yapacaksın?" diye sordu. Emel, "Çünkü ben senin dürüstlüğü hak ettiğini biliyorum. Ben senin itibarını geri kazanmanı istiyorum. Sadece bil ki senin karın benim hayatımda gördüğüm en büyük nankördü." İşte tam bu noktada Emel'in itirafı ve Yasin'in planı Koray'ın hayatını alt üst edecekti. Emel'den gelen itiraf Yasin'in elini güçlendirmişti. Artık sadece boşanma davası değil, mesleki itibarını geri kazanma savaşı da veriyordu. Yasin, açığa alınmış bir memur olmasına rağmen adaleti sağlamak için son bir hamle yapmaya karar verdi. Emel'den aldığı bilgilerle Koray'ın kirli işlerinin merkezini buldu. Koray, yurt dışına kaçmadan önce son bir yasal boşluktan
yararlanarak büyük bir yolsuzluğu örtbas etmeye çalışıyordu.
Emel'i aradığında fısıltıyla, "Emel, sen çok önemli bir tanık oldun ama şimdi yapacağımız şey çok tehlikeli. Koray'ın Gizem'i suç ortağı olarak polise ihbar etme planını biliyorum. Benim mesleğimi bitirmek için onu feda edecek." Emel, "Ne yapmalıyız Yasin? Seni de çok zor durumda bıraktım. Hakkını helal et," dedi. "Benim hakkım helal Emel. Ama Koray'ın kurduğu bu düzeni yıkmalıyız. Tek şansımız var. Koray'ın Gizem'i tuzağa düşürdüğü o son buluşmayı polisle birlikte basmak. O anı belgelemeliyiz. Böylece hem benim dürüstlüğüm hem de Gizem'in işbirliği durumu ortaya çıkacak."
Yasin, eski amiriyle gizlice görüştü. Amir, Yasin'in dürüstlüğünden şüphe etmiyordu. Yasin'in açığa alınmış olmasına rağmen riske girmesi, amiri derinden etkiledi. Polis ekibi, Yasin'in rehberliğinde Koray'ın buluşma yerine doğru yola çıktı. O sırada Gizem, Koray'ın kendisini feda etme planını son anda fark etmişti. Koray, yurt dışı kaçışında Gizem'i yanına almayacak, hatta tüm suçu onun üzerine yıkacaktı. Gizem, hayatında ilk kez haramın ve ihanetin tadının bu kadar acı olduğunu anladı. Sessizce dökülüyordu gözyaşları. Ben ne yaptım? Yasin'i düşmanına sattım. Şimdi düşmanı beni satıyor. Haram, haramla bitiyormuş diye düşündü. Gizem, Koray'ın tuzağına düşmemek için koşarak kaçmaya çalışırken polis sirenleri duyuldu. Polisler Koray'ı yurt dışına kaçış evrakları ve yasa dışı delillerle birlikte yakaladı. Koray'ın son hamlesi Gizem'i ihbar etmekti. Koray, polisler tarafından kelepçelenirken çok öfkeliydi. Bu kadın da suç ortağım. O, kocası Yasin'den gizli bilgileri bana getirdi. Polis memurları Gizem'e döndüler. Gizem'in yüzü bembeyazdı. Tam o sırada Yasin, polis amiriyle birlikte Koray'ın karşısına çıktı. Yasin kararlı bir sesle, "Amirim, Koray yalan söylüyor," dedi. "Eşim bana ihanet etti, evet. Ama bu bilgi sızdırmayı benim talimatımla yapmadı. Bu bilgi sızdırmanın benim mesleğimi ve onurumu hedef alan bir tuzak olduğunu kanıtladık. Elimde Koray'ın bu yasa dışı planını itiraf ettiği ses kayıtları var. Koray, rüşvet iftirasını attığını itiraf etti." Gizem, Yasin'in yüzüne baktı. Yasin, kendisini yüzüstü bırakan kadının hukuki olarak feda edilmesine izin vermemişti. Yasin'in dürüstlüğü, haram yollara sapmış olan Gizem'i kurtarmıştı. O an, Gizem'in tüm kibri ve hırsı çöktü. Koray, Gizem'i sadece bir suç ortağı değil, aynı zamanda aldatılan bir eş olarak kullanmış ve sonra feda etmişti. "Yasin, sen neden beni kurtardın? Ben sana ihanet ettim," dedi ağlayarak.
Ben sadece adaleti kurtardım Gizem. Benim mesleğim haramın olduğu yerde adaleti sağlamayı gerektirir. Sen benim eşimken senin de bu haram çamurunda boğulmana izin
veremezdim.
Ama aramızdaki her şey bitti dedi Yasin. Hukuki süreç sonunda Yasin'in dürüstlüğü kanıtlandı ve mesleğine geri döndü. Koray tutuklandı. Gizem ise boşanma davasında tek kuruş alamadı ve ailesinin yüz çevirmesiyle yalnız kaldı. Tüm lüks hayallerinin yerini derin bir pişmanlık ve yalnızlık almıştı. Aylar sonra Gizem, Yasin'in kızı Deniz'le vakit geçirdiği parkın köşesinde Yasin'i bekliyordu. Yüzünde makyaj değil, pişmanlığın izleri vardı. Yasin, sana geldim. Seni çok üzdüm. Benim para sevdam, yuvamı, itibarımı, her şeyimi sattı. Lütfen senden tek bir şey istiyorum. Bana hakkını helal et. Yoksa bu dünyada da ahirette de huzur bulamayacağım, dedi. Yasin durdu. Gizem'in gözlerinin içine baktı. Gözlerinde ne öfke ne de sevgi vardı. Sadece derin bir hüzün vardı. Yasin kararlı ama yumuşak bir sesle, "Gizem, ben sana, bana yaşattığın acılar için hakkımı helal ediyorum. Benim kalbimi kırdın, onurumu zedeledin. Ama ben seni affediyorum," dediğinde Gizem'in yüzü aydınlandı. Ancak bilmelisin ki benim helal ettiğim sadece bana karşı işlediğin kul hakkı. Benim eşim olarak, benim düşmanımla işbirliği yaparak devlete karşı işlediğin vatandaşlık görevine ihanetin, sana güvenen kızımız Deniz'in kalbini kırmanın ve Allah'ın emrini çiğnemenin hakkı bende değil. O hak Allah'ın ve Deniz'in hakkıdır. Sen şimdi Deniz'in kalbini kazanmalısın. Sen tövbeni sadece dilinle değil, hayatınla yapmalısın. Benim senden tek isteğim bu. Yasin, Deniz'in elinden tutarak oradan uzaklaştı. Gizem arkalarından baktı. Anladı ki pişmanlık bir başlangıçtı. Asıl zor olan hayatını yeniden inşa etmekti.
Değerli gönül dostlarım, bu ibretlik hikayede Gizem'in haramın parlaklığına kapılarak Yasin'in dürüstlüğünü ve yuvasının bereketini nasıl yok ettiğini gördük. Yasin yuvasını kaybetti ama itibarını ve dürüstlüğünü korudu. Yasin'in ihanet eden eşini hukuki olarak feda etmemesi size ne düşündürdü? Bir evlilikte sadakatin en büyük düşmanı ekonomik sıkıntılar mıdır, yoksa kalpteki nankörlük mü? Yasin'in verdiği "benim hakkım helal ama diğer kul hakları bende değil" cevabı sizce yerinde miydi? Rabbim bizleri haramdan, nankörlükten ve sadakatsizlikten korusun. Bizi dürüst, vefalı ve iffetli kullarından eylesin. Amin. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere Allah'a emanet olun.